Ay bu ne sessizlik böyle? Aha kimse konuşmuyor. Hayatım anlatsana. Nasıl geçti günün kocacığım? Ha, anlat biraz.
Bilmem, normal her gün gibi. Aslında benim kafamda çok başka şeyler var.
Başka şeyler mi? Ay ben anladım, öyle dalıp gitmişsin sen de. Ne düşünüyorsun canım? Hayırdır?
Bir süre sonra işin başına başkalarını geçirmeyi düşünüyorum.
<laughs> Başkalarını mı? Ay komik olma canım. Sen ne yapacaksın?
Bilmem, hayatımı yaşarım. Bunca yıl sadece çalıştım. Hep sorumluluklarım vardı. Kendim için, ailem için. Ay sonlarını düşünmek, yönetim kurulları, karar defterleri, muhasebeler. Artık hepsi bitsin, ferahlayayım istiyorum.
Olur mu canım hiç öyle şey, saçma yani.
Niye olmasın?
Niye olmasın? Olabilir tabii. De şeyi düşünüyorum ben. Sen ne yapacaksın? Hani bütün gün böyle bomboş.
Yo, boş kalmam. Bahçeyle uğraşırım. Bakarsın bir köpek alırım. Siz ne diyorsunuz çocuklar?
Ha kim?
Buna siz ne diyorsunuz?
Amcacığım bence siz en iyisini bilirsiniz.
Evet Ekrem amca. Günler saat evde olmanız bizim için de iyi olur.
Bence hiç iyi olmaz. Hiç iyi bir fikir değil. Sen bence bir kere daha düşün canım.
Sen ne diyorsun Kıvılcım?
Ekrem, bunlar senden balo için izin almaya utanıyorlar.
Ne?
Ya Kıvılcım ne yaptın sen? Ben söyleyecektim.
Ne söyleyecektiniz?
Sabahtan beri anlattıklarını dinlemiyorlar çünkü akılları baloda. Bir de baloya gidecek paraları yok. Senden izin isteyecekler, ona da utanıyorlar.
Demek öyle. Bak kızımız bayağı büyüyor.
Ya koskocaman olmuş maşallah. Ne yapıyorsun sen?
Kesin altından bir şey çıkacak.
Ben de gideceğim babacığım.
Tamam gidin bakalım. Ben veririm paralarınızı. Kaç para bu?
Kişi başı 50 milyon.
Tamam veriyorum.
Baloda giyecek kıyafetleri de yok.
Tamam onun da parasını veriyorum. Alın birer elbise.
Ben şöyle düşündüm babacığım. Siz paraları anneme verin, ben de anneciğim ve üç kardeşimle birlikte alışverişe gideyim ha?
Tabii çok iyi olur.
Canım, düşünceli kızım benim. Ah, çok duygulandım.
Babacığım, tabağınızı alayım mı ben? Müstesna teyze yorulmasın.
Hadi al bakalım.
Canım canım. Ah. Aa, Kıvılcım, kuzucuğum senin neyin var? Niye böyle yapıyorsun? Tutma nefesini bakayım.
Aslı, ben Ozan'ı seviyorum biliyor musun?
Biliyorum canım, bilmez miyim? Of, ah, bak istersen Ozan'ın annesiyle konuşayım, Selin'le görüşmesini yasaklasın, ne dersin?
O aşklarını daha da kuvvetlendirir. Ben sadece kötü olduğum için paylaşacak birini bulamıyorum. Tek zayıflığım. O da gitti Selin'i buldu. Ya kötüler düzülmez mi Aslı?
Üzülmez olurlar mı hiç? Ben kendimden biliyorum. Üzülürler tabii. Yani ne zaman iyi bir şey görseler üzülürler. Ama sen üzülme, kıyamam.
Aslı, ben bu yolda çok güzel olmak istiyorum. Ozan sadece beni beğensin istiyorum. Ama bunun için kötülük yapmam gerekiyor.
Yap kızım, yapacaksın tabii. Sevgin için, aşkın için her şeye değer. Hatta gerekiyorsa iyilik bile yapabilirsin hani kendini zorlayıp.
Ben neler yapmıştım geçmişte bir bilsen, hani Ekrem'i ayartmak için. <laughs> Ay, Ekrem'in hoşlandığı bir kadın vardı biliyor musun? Kadını tehdit ettim, yok tınlamıyor. Sonra Ekrem'in el yazısını taklit ettim. Kadına bir mektup gönderdim. Kadın kayboldu ortadan. Ekrem hala bilmez o kadının kendini niye terk ettiğini. <laughs>
Peki ileride senden bir şey istemek için bunu koz olarak kullanabilir miyim?
Kıvılcım. Çok hazırsın, çok. <laughs> Sorun mu bu? Tabii ki kullanabilirsin.
Aslı, ben çok güzel olmak istiyorum baloda. Sen ne yap et, o Selin'in benden daha güzel olmasını engelle ne olur.
Tamam canım, sen hiç merak etme. Alışverişe çıktığımızda sana en güzel, en pahalı kıyafetleri alırız. İşte Selinlere de artık yırtık pırtık, eski püskü bulursak defolu ne varsa onları çıkarttırırız, tamam mı canım? Onlardan birini alırız.
<laughs> Tamam. Ay Ozan bana bayılacak değil mi?
Kesin bayılacak, kesin. Bu bebeklerden hiç kalmadı artık, hepsinin kafaları gitti.
Ya Aslı, ben 2 saat elbise denemekle uğraşmayayım diyorum. Bizim bu ezikler denesin, ben de onlara yakışanları alayım. Hem onlar da onlara elbise alacağımızı sanıp ümitlensin biraz da, ne dersin?
<laughs> Ay, sen çok şeytansın. Ay ne kadar akıllısın sen. İyi ki doğurmuşum seni Kıvılcım, canım kızım benim. <laughs> Bak bu elbise ne kadar güzel değil mi?
Ya Aslı ya, buraya sana değil bana elbise almaya geldik lütfen.
Tamam canım tamam, sen sinirlenme. Bakar mısınız görevli bayan? Gelir misiniz bir dakika?
Buyurun efendim.
Şey diyeceğim hanımefendi, bu kız benim kızım. Bu güzel kız için mağazanızın en şık, en pahalı, en güzel kıyafetlerini getirmenizi istiyorum. Yalnız kendisi denemekle vakit kaybetmeyecek. Artık siz uygun olanlarını getirirsiniz. Uymayanları da uydurursunuz canım, bilirsiniz siz işinizi. Ha?
Hemen bakarız hanımefendi.
Ha, bu arada aklımdayken şu arkamızdaki üç ezik var ya, görüyorsunuz. Hani üç kızı diyorum. Ha, onlar için de mağazanızın böyle en kötü, en çirkin, defolu mefolu mallarını getirirseniz çok iyi olur.
Defolu ürünleri genelde geri gönderiyoruz.
Ya göndermeyin işte, daha fazla defolayın, tamam mı?
Ay, çok komiksin. Neyse işte, yani böyle mağazanızda kullanılmayan ikinci el şeyler falan varsa lütfen onları getirin, onları verelim kızlara, olur mu?
Siz nasıl uygun görürseniz hanımefendi.
Evet, parası neyse vereceğiz. Hadi acele et hadi.
Ay Aslı çok güzel olacak ya.
Ay canım benim.
Aslı yenge, bak biz bu elbiseleri beğendik.
Aman iyi halt ettiniz. Neyse neyse, siz şöyle tezgahın üstüne koyun. Sonra bakarız artık.
Denemeyecek miyiz?
Denemeyeceksiniz. Önce senin boyunun ölçüsünü alacak, sonra ben alacağım.
Çok soru sormayın canım. Hadi bakayım koyun oraya.
Ya ben bunu hemen giyebilir miyim lütfen?
Giyemezsin cadı.
Ay bir kedi duydum sanki. Ay konuşmayın artık. Hadi diyorum, koyun tezgahın üstüne, bakacağız sonra hadi.
Ay Nazlıcığım boş ver. Gel buraya koy.
Hadi bakayım tezgahın üstüne koyun diyorum size.
Ben onların beğendikleri elbiseleri de istiyorum.
Ah bir tanem benim. Sen iste ben sana dükkanı satın alayım dükkanı. Ay kızım benim kıyamam. Şunu alayım bak çok yakışacak.
Ya hayır.
Hayatım bak siyah ince gösteriyor.
Elbiselerimiz nerede kaldı Leyla?
Ya mağazayı aradım, bir saate kadar gelir dedi ama hala yok.
Ya ben o kanatlı elbiseyi istiyorum. Tamam Nazlıcığım, merak etme gelecek. Ben de o kırmızı elbiseyi çok beğendim.
Bence de yeşil olan çok güzeldi. Eminim hepimiz çok güzel olacağız.
Ezikler, elbiseleriniz geldi. Güle güle kullanın. Tabii gülebilirseniz.
Aa, ya bunlar bizim beğendiğimiz elbiseler değil ki.
Bunu bulamayanlar da var pis ezik. Tok ol biraz tok.
Kıvılcım, Ekrem amca alışveriş yapmamıza izin verdi.
İyi ya işte yaptık. Baloda görüşürüz artık. Keşke maskeli balo falan olsaydı da şu yüzünüzdeki ifadelerle hiç yabancılık çekmeseydiniz. Ay çok eğlendim.
İyi, bir uyuzluk yapması olmaz yani.
Evet, keşke daha önce yapsaydı da önlem alsaydık.
Bana ne? Ben o kanatlı elbiseyi istiyorum. Ne yapalım Nazlıcığım yani paramız olduğunda alırız artık.
Uf ya, baloda yalan oldu.
Yani bu kıyafetlerle baloya gidemeyiz ki. İnsanlar bizimle dalga geçer. Abla zaten biz güzel değil miyiz? Herkes öyle söylüyor.
Ya öyle de Nazlıcığım, yani bu elbiselerle bir yere kadar.
Nasılsa Ozan abiler de mavi sizi sevmiyor mu? Öyle gidelim işte. Nazlıcığım yani teoride iyi de pratiği pek hoş olmayabilir. Sonuçta orası özel bir okul ve oraya gitmek için para ödüyoruz.
Hatta Ekrem amca ödüyor.
Ya Selena'ya söylesek? Yani onu böyle bir şey için çağıramayız. Onun daha önemli işleri var.
Evet, o Honos'a yardım ediyor. Yani böyle bir şey için çağırmamız çok ayıp olur.
Selam kızlar.
Selena?
Yüce Honos nasıl oldu?
İksirin etkisini göstermesini bekliyoruz. Yani henüz bir gelişme yok. Kızlar ama ben inanıyorum Honos iyileşecek.
İnşallah iyileşir. Ya Selena şimdi hiç sırası değil biliyoruz ama... Bizim okulun yıl sonu balosu var da.
Ne güzel işte.
Güzel de yani bu elbiselerle daha güzel olacağına eminim.
Bu elbiseleri Aslı yenge mi aldı?
Yani daha doğrusu yine Kıvılcım'ın işi.
Benim balo için daha güzel bir fikrim var kızlar. El ele tutuşun. Ve gözler.
Bizi ne zamandır buraya getirmemiştin Selena.
Selena hadi giyinelim. Ben kanatlı elbise istiyorum.
O kadar acele etme Nazlıcığım.
Neden? Hemen giyinmeyecek miyiz?
Maalesef. Önce sihirli gardıroptan izin almanız gerekiyor. Sizi o yüzden buraya getirdim. Nazlıcığım, sen konuşmak ister misin?
Olur. Lütfen bize yardım et. Baloda giyecek kıyafetimiz yok. Bu bizim için çok önemli.
Tamam Nazlı, sen merak etme.
Kabul etti.
Teşekkürler.
Bir şey değil kızlar.
Kızlar, balodan tam bir saat önce el ele tutuşarak sihirli gardırop lütfen bizi baloya hazırla demeniz yeterli olacak. Artık gidebiliriz. Eller.
Oğlum ağzını vur oğlum şunu, patlatsana dudağını. Ha bunlar ne biçim adam ya? Ulan delikanlı olun biraz be. Ne biçim kickbox bu? Bu öyle yapma oğlum. İşte ağzına koy işte bitsin.
Zülfikar hadi kalk kalk gidiyoruz.
Ya Kıvılcım Hanım ne kadar güzel olmuşsunuz ya.
Ay sana ne olmuşsam olmuşum.
Yani tamam ne kızıyorsun be? Yani ne kızıyorsunuz ki Kıvılcım Hanım, gerilmeyin.
Zülfikar bıdı bıdı yapma. Arabayı hazırla hemen baloya gidiyoruz.
E tamam kızları beklemeyecek miyiz? Bir daha git gel olmasın, onlarla gidelim.
Ya sen git gel yapmayacaksın zaten. Beni orada bekleyeceksin.
E kızlar nasıl gelecek?
Ay bana ne eziklerden ya. Ben hemen gidiyoruz diyorum.
Tamam nasıl emrederseniz buyurun.
Böyle emrederim. Arabayı hazırla hemen gidiyoruz Zülfikar.
Tamam efendim buyurun buyurun buyurun.
Aynı evin içinde iki yabancı.
Kızlar bizim ezikleri bir görecektiniz var ya, anlatılmaz yaşanır ha.
Ay, madem anlatılmaz sen nasıl anlatırsın Kıvılcım?
Ay sus 2 dakika da Dilara anlatsın kızcağız.
Şimdi biz bunlara öyle iğrenç kıyafetleri aldık ki suratları böyle 5 karış oldu. Ay Kıvılcım ya bence birazcık abartmıyor musun? Herhalde abartıyorum salak. Ay Dilara şu güzel gecede kendini aşağılatmasan olmaz değil mi? Ay kız bakma öyle ya. Yapayım da gelsin. Oh salak da olsa arkadaşım değil mi?
Ay, tabii canım, bunlar hayatın tuzu biberi yani.
Ya ne diyordum? Bizim ezikleri önce bir mağazaya götürdük.
Ay bir de bunlar elbiseleri beğenmesinler mi?
Beğenmesinler mi?
Tabii tabii. Görsen bir mutlu oldular yeni elbiseleri alacakları için sorma. Yani diyorum ya görmemişler bunlar. Sonra eve elbiseler bir geldi tabii. Hepsi böyle eciş bücüş, hepsi kaldı böyle. Sonra ben bunlarla bir dalga geç, bir dalga geç.
Bir dalga geç, bir dalga geç.
Onların surat mosmor ol.
Mosmor ol. Sonra beni bir gülme al.
Al, al, al da hani Kıvılcım niye böyle konuşuyorsunuz? Ay, sonuçta sen de beğen, sen de al yani.
Ay kesin Dilara ya. Heh, senin izle şimdi herkesin önünde rezil olacak. Kesin Ozan bana kalacak değil mi? Sonra finalde güzel bir dans. Yeşeren yeni bir ilişki. Bir çağın sonu, yeni bir çağın başlangıcı değil mi? Ay çok mesudum. Ay herkes donup kaldığına göre kesin o iğrenç kıyafetleriyle bizim ezikler gelmiştir ha. Ama göremiyorum. Çekil.
Ya. Yapma yapma. Ya ne oldu yine ya?
Aşkım, ne kadar güzel olmuşsun.
Sağ ol Ozan.
Leyla sen misin?
Benim.
Ya ben sana aşık olduğumu daha önceden söylemiş miydim?
Söylemiştin.
Ya sen çok güzel olmuşsun. Ben hiç kendimi sana yakıştıramadım. Sen en iyisi git böyle yalnız yalnız yürü.
Erdem saçmalama.
Yine aynı şey oldu. Yine yırttılar.
Nasılsın Nazlı? İyiyim Mert, sen nasılsın? İyi, ben ablamla geldim. Başka kimse yok yanımda. Baloyu benimle geçirsene. Kibar ol biraz. Karşında bayan var. Baloyu benimle geçirir misin diyeceksin.
Kızlar. Kıvılcım, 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 Kıvılcım kendine.